Merhaba hanımlar. Bugün size kliniğimizde yaptığımız estetik ve iyileştirme amaçlı işlemlerden bahsetmek istiyorum. Genital bölge için uyguladığımız lazer işleminden çok bahsetmiştim biliyorsunuz. Bunun yanı sıra menopoza geçiş döneminde veya menopoz sonrasında östrojenimizin azalmasına bağlı e, vajinal bölgede kuruluk, atrofi dediğimiz değişiklikler olmakta. Bunlar için P R P işlemini uyguluyoruz. Aynı zamanda yeni çıkan P R P ve hyaluronik asiti kombine eden özel bir e, uygulamamız var. Bununla da e, lazerle ardışık tedaviler şeklinde uygulayarak genital bölgeyi, vajinal dokuyu gençleştirme ve tekrar e, eski kıvamına yaklaştırma için yaptığımız işlemler var. Bunun yanı sıra genital bölgedeki e, yaşla beraber dolgunluğun azalmasıyla e, oradaki volüm kaybı olan bölgeler için de özel uygulamalarımız, özel dolgu, dolgu uygulamalarımız var. Bunlar için sizleri kliniğimize bekliyoruz.